Yol Açık kanalından arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Türkiye gündemine oturan, kişiliği, yaptığı eylemlerle dikkat çeken Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu konuşacağız. Bu insan kim, neden e, Türkiye gündeminde ve bu insan ne istiyor, neden şu anda cezaevine gidiyor, neden milletvekilliği düşürüldü? Bu konu üzerine arkadaşlar kısa bir değerlendirme yapacağız. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu arkadaşlar özellikle son dönemlerde sosyal medyada tanımaya başladık ve hak savunuculuğu üzerine konuşmalarıyla dikkat çekti ve Uşak'ta çıplak aramayla alakalı bir konu gündeme gelince bu konuyu Türkiye gündemine taşıdı ve Türkiye gündeminde konuşuldu. Ve bu olaylardan sonra geçmiş kendi hakkında geçmişte açılmış bir davadan dolayı mahkum, mahkumiyet kararı verildi ve mecliste onaylanaraktan e, mecliste okutularaktan bu dava milletvekili düşürüldü. Gergerlioğlu da milletvekilliği düşürüldükten sonra mecliste şu anda bir direnme eylemi yapıyor ve meclisi terk etmiyor. Şimdi bu insanın geçmişine bakarsak bu insan öncelikle kim? Baktığımız zaman H D P milletvekili ilk akla gelen bir Kürt olduğu düşünülüyor ama bakıyorsunuz ki Türk. Ee, AK Parti'ye muhalif, A K P'ye muhalif ama bakıyorsunuz ki A K P muhafazakar gözüküyor. E, Gergerlioğlu tam bir muhafazakar insan. E, söylemlerine baktığınız zaman tam bir sosyal demokrat ya da sosyalist bir insan söylemiyle özellikle herkesin hakkını savunuyor. Bu olunca da e, ister istemez Türkiye gündemine oturmuş durumda. Gergerlioğlu aslında geçmişe döndüğümüz zaman aynı zamanda bir doktor. Aynı zamanda Türkiye'de mazlumder olarak adlandırılan bir derneğin, özellikle insan hakları savunuculuğuyla alakalı bir derneğin de bir zamanlar yönetiminde olmuş bir insan ve aynı zamanda da K H K ile ihraç edilmiş bir akademisyen. Yani kısaca toplumun her kesiminde mutlak bir şekilde bir yerlerde karşılık bulan bir insan. Kürtlerde karşılık buluyor, Türklerde karşılık buluyor, sosyal demokratlarda karşılık buluyor, muhafazakarlarda karşılık buluyor. Bu onun ilkesiyle alakalı. Benim e, bakış açıma göre kendisinin en büyük özelliği ilkeleri olması. Yani o şuna inanıyor, bir yerde diyor adaletsizlik, hukuksuzluk varsa onun ben karşısındayım. Mazlumdan yana zalime karşı olmak tabiri belki de onun için kullanılabilir.
Ve bu tabiriyle de her kesimden beğeni ve destek görüyor. Ve tek başına bugün Türkiye'deki muhalefetin yapamadığını yaparaktan Türkiye gündeminde neredeyse iktidarın e, ayarlarıyla oynadı ve ayarlarını bozdu. Çünkü iktidarın ayarlarını çok iyi biliyor. Şimdi kendisini eleştirenler e, ortaya çıktığında dindarlığını eleştiremiyorlar. Çünkü çok muhafazakar bir insan ve e, A K P tarafından çok eleştirilmesine rağmen A K P'nin e, felsefi olarak üzerine kurulduğu felsefesi, temelleri, inanç esaslarına baktığınız zaman başörtüsü üzerinden iktidara geldi. Ama bakıyorsunuz ki yirmi sekiz Şubat'ta A K P'lerin, yani o günkü Refah Partililerin bile başörtüsü davasını terk edip kaçtıkları günlerde o üniversiteli gençlerin önüne düşüp onların başörtüsüyle okumasını savunan bir insan. Ama aynı zamanda bakıyorsunuz ki Kürtleri de savunuyor. Aynı zamanda bakıyorsunuz ki Uygurlarla alakalı bir eylem oluyor. Uygurların haklarını savunuyor. Mecliste Uygurlara karşı bir işlem yapılmamasına rağmen. Peki bu insan benim görüşüme göre Türkiye'de yeni bir hareketin ve dünyada yeni bir oluşumun tepkisini başlatıyor. Nedir o? Arkadaşlar şu: hakkın yanında olmak, haksıza karşı dik durabilmek. Mazlumun yanında olmak. Mazlumun kimliğini sormuyor. Bunun inancı, dini nedir? Bu mazlumsa mazlumsudur. Bir hak kaybına uğramışsa onun yanında olmaya çalışıyor. Bu aslında gençler açısından da büyük bir ilke örneği sergiliyor. Bu çok gerçekten çok e, ilkeli duruş. Bize örnek olması gereken asıl nokta bu. O ilkeli çizgi. İşte bu ilkeli duruşuyla dünya gündeminde şu anda yerini almış durumda. Ve bize gelecek adına bir şey daha vaat ediyor. Ee, ben onun bu hareketlerini gördüğüm zaman Gandhi'yi hatırlamaya başladım. Gandhi'nin o sivil itaatsizlik gibi kimseyi dinlemeyen, haklı olduğu konuda da asla geri taviz vermeyen bir insan. Bunu kendisi bir konuşmasında diyor ki benim adım Ömer Faruk Gergerlioğlu. Ömer Faruk biliyorsunuz e, Hazreti Ömer'in adı. Hazreti Ömer'in özelliği de adil olması, yani adaletiyle öne çıkmış olması. O söyleminde diyor babam benim adımı Hazreti Ömer'in adını koydu. O halde diyor ben bu adil olma özelliğini devam ettireceğim. Asla diyor inandığım hiçbir şeyden, haklı olduğum hiçbir şeyden geri adım atmam diyor. İşte bu duruş bir ilkeli duruşu da beraberinde getiriyor. Bugün insanlar iktidarda olma ya da muhalefette olma pozisyonlarına göre pozisyon alabiliyorlar. Örneğin Merve Kavakçı meclisten atıldığında bütün muhafazakarlar karşı çıkmasına rağmen aynı e, felsefeye sahip Gergerlioğlu meclisten atıldığı zaman o gün Merve Kavakçı'ya sahip çıkanlar bugün onu dışlayabiliyorlar ya da sahip çıkmıyorlar veya sessizliğe büründüler. Bu aslında ilkesel duruş, ilke, e, bu aslında ilke, ilkesiz bir duruşluğun göstergesi. Öbür yandan sosyal demokrat görünenler, sosyalist görünenler de aslında muhalefetteyken evet destekliyorlar ama yirmi sekiz Şubat'a bakıyorsunuz ki o gün muktedir olan Kemalistler ya da sosyalistler ya da sol görüşlüler o gün başörtüsü dediğimiz eylemlerde Gergerlioğlu'nun duruşuna da karşıydılar. Kısaca bu insan Türkiye'de yeni bir şey başlatıyor. Sivil itaatsizlik, hak, hukuk ve adalet üzerine konuşuyor. Bu yüzden dikkatli takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve bu insanın Türkiye'de yeni bir model, yeni bir çizgi oluşturacağını düşünüyorum. Aslında siyasette uğraşanların da bu çizgileri olmalı. Yani bir insan bir şeye iktidardayken de, muhalefetteyken de, kendinden de, kendi karşısındaki insandayken de ne olursa olsun buna siyah diyorsa o her zaman siyah olaraktan onu görmeli. Bu ona beyaz diyorsa onu her zaman beyaz olarak değerlendirmeli diye düşünüyorum. Gergerlioğlu Türkiye açısından gerçekten büyük bir ilkeli duruş sergiledi. Mazlum yanı, mazlumdan yana oldu ve ben gelecekte Türkiye'de bir felsefenin, bir düşüncenin özellikle e, sosyalist takılan bir insanın ya da muhafazakar takılan, milliyetçi takılan insanların ilkesiz duruşlarına karşı ilkeli olmayı öğreten bir e, yaşam ya da felsefesi olduğunu düşünüyorum. Kendisine bu noktada e, takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve destek verilmesinin de tarafta olaraktan bunu bir vazife olarak kendime addediyorum. Bizim kanalımızı takipte kalın. Arkadaşlar yolunuz her zaman açık olsun. İlkelerinizden asla ödün vermeyin. Çünkü insan ilkeleriyle yaşar.